Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'te yepyeni bir mod ile karşınızdayım. Çok güzel bir mod. Yani oynadığım çoğu moddan, yani ilk 5 sıraya kesinlikle girer arkadaşlar bu. İnanılmaz güzel bir mod yapmış bir arkadaş. Airstrike Services arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Yani uçaklar, atom, yani çok güzel bombalar bize yukarıdan yağacak, aşağı doğru bize doğru gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bilerek yolun ortasında durdum ki arabalar şunlar bunlar da parçalansın. Görüyorsunuz arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, tam 6 tane koskocaman uçak, jet ne varsa bize bombaları sıra sıra yardıracak arkadaşlar. İlk başta lasers var, yani şu jetler var. Ondan sonra carpet bombing yapacak. Herhalde büyük bir uçaktan geçecek üstümüzden. Cuban 800 bomb drop var. Büyük bir bombalar herhalde. Supersonic bombing var. Titan Warship var. Herhalde çok büyük bir şey. Bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Drop bombs from heli. Yani planes and heli. Yani yukarıda herhalde helikopterlerle, uçaklarla geçerken üstümüze yardıracaklar. Bilmiyorum. Şu an sadece resimlerinden bunları gördüm. Resimleri gördüm daha doğrusu arkadaşlar. Bu modun girip denemedim. İlk reaksiyonumu sizlerle yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani yapmacık olmamak için hep beraber izleyelim ve görelim nasıl olacak, nasıl gidecek arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım ha. İlk başta Lasers P996 Lasers'ı çağıralım ve burayı bir mahvetsin, bombalarla patlatsın. Hemen FPS'e geçeceğim çağırdıktan sonra, onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, şimdi çağırıyoruz ve bakalım nereden gelecekler. Şu normal uçak. Sesleri geliyor. Aha geliyorlar. Aha bak orada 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 geliyorlar. Şimdi bunlar yardıracak buraya abi. Geliyorlar bak. Abi geliyor, atıyorlar. Oh! <laughs> Of! Of abi. Abi güzel olmuş ya. Vallahi harbiden güzel yapmış arkadaş var ya. Daha bu dur. Daha bu var ya, ilk başı daha yeni başlıyor. Gidiyorlar arkadaşlar bunlar. Şimdi bunlar gittikten sonra değişik bir şey. Aa bunlar da geliyor. Gelsin gelsin. Bunlar da gelsin. <laughs> Bunlar da yanıp patlayacak az sonra. Şimdi arkadaşlar gittikten sonra şimdi gitti. Carpet bombing geliyor. Nasıl bir şey bilmiyoruz ama çağırdım abi, gelsin bakalım. Nereden geliyor? Bu oha! Çüş! Abi attı geliyor lan. <laughs> Oha! Çok güzel yapmış lan vallahi.
Of be. Abi yemin ederim bak güzel olmuş. Ya vallahi bak ilk reaksiyon olduğu için biraz böyle değil mi abi, şokta izliyorum. Çok güzel yapmış arkadaş çünkü. Vay lan. Bundan da patlattı vallahi, yolu molu şey yaptı ha, kesti kapattı. Şimdi yavaş yavaş herhalde büyüye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Cuban 800 bomb drop diyor. Bastım abi. Hadi bismillah. Şimdi gelir bir taraftan. Oha! Oha! Abi bir sürü uçak. Bunlar ne yapacak şimdi? Bomba bırakacak değil mi? Efsane olur. Abi bıraktılar, geliyor. <laughs> Geliyor. Abi her tarafta bomba var. Güm. Güm. Oha! Oha abi etrafa bak, mahvettiler. Her taraf yanıyor. Abi efsane yapmışlar bu modu ya. İnanılmaz güzel olmuş vallahi bak. Tekerler filan şunlar bunlar da patladı. Gidiyorlar. Evet, son 3'e geldik arkadaşlar. Supersonic Bombing. Bu nasıl bir şey? Ama abi şu Titan'ı çok merak ediyorum var ya. Supersonic Bombing gel buraya. Nereden geliyor? Hiçbir şey göremiyorum şu an. Hiçbir şey gelmedi şimdiye kadar. Evet, ben hiçbir şey göremiyorum. Ama gelecek herhalde, bekleyelim be arkadaşlar. Çok enteresan abi. Bayağı bekledim şu Supersonic bombayı, bayağı bir bekledim. Gelmedi maalesef. Nedenini bilmiyorum. Bayağı bir bekledim ha. Oyunu şu an kapatıp tekrardan açtım arkadaşlar. Niye böyle yaptı bilmiyorum ama başka bir şeylerle devam edelim ha. Titan Warship var. Ona bir bakalım. O nasıl bir şeymiş? Gelirse geliyor. Şöyle bakayım abi. Oha! Of! Of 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 of. Abi bu fena lan. Bak hele bak, bırakmıyor. Oha! Lan mahvettin lan, yavaş lan, yavaş lan. Abi çok güzel yapmışlar bu mod. İnanılmaz hoşuma gitti. Tamam abi, tamam tamam. Ortalığın var ya içine. Bak bak bırakmıyor da. Of. Abi sallanmaktan başka bir şey göremiyorum şu an var ya. Ulan bitmiyor da var ya, şuna bak. Hii. Mahvettin ortalığı, Titan mısın nesin, mahvettin git lan. <laughs> Ortalığa bakar mısın abi? Hiçbir şey göremiyorum. Hii. Mahvetti bu benim peşimden mi şuralar? Ha gidiyor. Oha araba vurdu lan. O kadar şeyden patla, bir şey etkilenme. Araba çarpsın öl. Vay be bu güzeldi ha. Değişikti. Bak yine çarptı. Drops from Heli and planes diyor abi. Bunu da merak ediyorum. Hep beraber görüyorum. Abi daha deminki neydi lan öyle? <laughs> Efsaneydi. Hadi bir de buna bakalım. Bu nasıl bir şeymiş? Drops.
He tamam, okey. Okey. Bu olmuyor herhalde arkadaşlar. Allah Allah, bu olmuyor. Lasers da demiştim, şu da güzeldi lan. Şu da efsaneydi ha. Bak geliyor. Bir tane mi? Aa, daha demin bir sürü vardı. Aa şimdi, aa öbür taraftan geliyormuş. Lan ben de ona bakayım derken. <coughs> Efsane lan. Vallahi efsane. Şimdi bak bak bak, güm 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 güm. Of. Abi deneye ne dersiniz? Dur. Bir deney yapalım dur. Gel buraya. Gel buraya. Buraya var ya, hep insan dolduracağım dur. Buraya insanları dolduracağım arkadaşlar. Bakalım nere olacak. Şuraya hep insan dolduracağım ha. Şöyle doldur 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 doldur. Hep beraber ölelim. Hep beraber ölelim. Abi bayağı doldurdum ha. Şöyle bir tamamdır. Yeterli bu bize. Tamam. Hep beraber gebereceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Ne alsam, lasers mı alsam, carpet bombing alayım abi. Carpet bombing de çok güzel bir şey. Böyle geliyor ondan sonra bırakıyor ya. Hep beraber hadi bakalım. Gabaracıyık. Nereden geliyor? Aa buradan geliyor. Kaçın lan, kaçın lan oğlum, kaçın lan, geliyor. Geliyor lan. <laughs> Kaç lan. Kaz kaz durmayın abi, geliyor. Aa vallahi artık benden de günah gitti. Aha bombaları bırakmış geliyorlar. Of. Abi herkes havaya fırladı lan. <laughs> Şurada bazıları kalmış. Abi carpet bombing güzeldi lan. Bazıları burada kalmış. Bunlara da başka bir şey vereceğim. Bak şimdi bak. Bak bak bak. Onlara da şu drop'u yapacağım abi. Bunlar gelsin bu sefer. Nereden geliyorlar? Aa geliyorlar hadi. Geberdik abi. Gittik gittik gittik. Gittik abi. Oha lan, her şey de benim üstüme mi gelse? Oha ezdin ezdin. Şimdi geberirsiniz. Bak geliyor bombalar. Geliyorlar abi. Kaçın abi kaç. Geliyor. Güm. Güm. <laughs> Abi şu etrafa bir bakın. Allah'ınızı seversen bakın bir. Mahvetti la. Mahvetti. Hiç kimse kalmadı abi. Araç maraç. Hiç kimse kalmadı. Efsane abi ya. Şu Super Sonic'de olsaydı olmuyor. Nedense bilmiyorum ama olmadı abi. Şu Warship'i de yapalım arkadaşlar. Ve buradan bir kaçalım bakalım uzaktan nasıl gözüküyor. Dur. Çağırdım mı abi? Geliyor mu? Warship neredesin? Titan aha geldi. Şimdi abi yukarı çık ve izle. Uf be. Yanına gidip yanından izleyeceğim lan. Bak bak bak, atıyor bombaları. Oha. <laughs> Efsane abi, çok güzel yapmışlar lan, şuna bak.
Mahvetti orayı var ya. Araba yoluna ineyim de araba yoluna atsın biraz. Var ya acayip olur abi. Şuraya geleyim hatta şuraya gelip. Burada tam böyle arabaların geçtiği yer. Şurada duruyorum abi. Titan'ı ben buraya çağıracağım var ya. Titan orada bir bitsin. Bak daha dönüyor orada. Orada bir bitsin arkadaşlar. Ondan sonra buraya çağırdım abi enfes olur yemin ediyorum. Burada ne varsa maf maf maf. Şimdi orada ooo abi sen iyi alıştın oraya ha. Daha ateş daha gönderiyor mu ola? Bitmiştir herhalde şimdi. Evet gidiyor. Gidiyor tamam. Şimdi biz buraya bombaları dolduracağız abi. Hazır mısınız Warship? Gel buraya Titan. Neredesin? Aha geliyor. Geliyor kaç. <laughs> Araçlara bak araçlara. Uf be. Abi şuraya bak be. Her yeri patlatıyor. Gelin gelin araçlar gelin. Hepiniz gebereceksiniz. Of. Abi efsaneymiş bu ya. Ben bundan çok güzel şeyler yaparım var ya. Üf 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 üf. Abi çok güzel yapmışlar var ya. <laughs> Mahvetti mahv. Şuna bak. Hiçbir şey kalmadı yemin ediyorum. Vay be. Yemin ederim yapan güzel yapmış bunu. İzlemesi de çok zevkli la. Ve gidiyor Titan. Vay be. Yemin ederim çok güzel. Çok eğlendim bu modda. Çok güzel bir mod yapmış arkadaş. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İndirmek istiyorsanız Airstrike Services yazarsanız bulursunuz bu modu. Çok güzel bir mod. Çok da yani ne bileyim çok güzel ya. Çok değişik bir şey. Öbür modlara bakarak. İzlediğiniz için ama çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.